Selamlar herkese. Bugün KooLabs'tan bahsedeceğim. KooLabs, Huawei Cloud'un egzersizler için oluşturduğu ve de ücretsiz bir şekilde Huawei Cloud'da bulunan bazı servisleri kullanabildiğiniz bir laboratuvar ortamı. Kısaca bahsetmek gerekirse. Burada KooLabs'in ana sayfasındayız şu an. Burada popüler egzersizleri görebiliyorsunuz. Çok çeşitli egzersizler var aslında. Bunlar bir demo gibi. Size belli başlı servisleri kullandırarak sonuçta egzersizi tamamlatıp tecrübe kazanmanızı sağlıyor. Aslında paneli birebir aynı Huawei Cloud'un paneliyle. Sadece bunu bir sanal ortam gibi düşünebilirsiniz. Laboratuvar ortamında test ediyorsunuz. Burada 24 tane egzersiz gözüküyor. Her günde daha yenileri ekleniyor. Çeşitli egzersizler var. Network ya da data ile ilgili. Şöyle ilerleyelim birazcık, hızlıca göz atalım. Ardından da nasıl çalıştığına beraber bakalım. Burada gördüğünüz gibi Cloud'a ya da Compute servisleri, istediğiniz herhangi bir egzersizi yapabiliyorsunuz. İsterseniz ilk önce bir login olalım. Daha sonrasında egzersize başlarız. Ben kendi Huawei ID hesabımla oturum açıyorum. Burada önceden oluşturduğum kişisel hesabım. Ardından buradan egzersiz sayfasından egzersize başlıyorum. Buradaki egzersizimiz Deploying an Enterprise Web. Bir web sayfasını aslında Huawei Cloud üzerinden yayınlıyor olacağız. Burada Introduction kısmı var. Burada bize task'ler veriyor Huawei Cloud KooLabs. Bu KooLabs'teki task'leri sırayla tamamladıkça aslında egzersizi de bitirmiş oluyoruz. Süre 90 dakika uzatabiliyorsunuz. Ve de burada çeşitli servisler var. Zaten birazdan onlara da göz atmış olacağız beraber. Start exercise diyorum. Ve benim için bir laboratuvar ortamı oluşturuyor. Şu an oluşturdu. Gelmesini bekliyorum. Tamam dedik. Burada ekranla ilgili. Şimdi gördüğünüz gibi bir mimari bize başlangıçta sunuyor. Burada bizim yapacağımız, neler kuracağımızı sırayla bakabiliriz. Şöyle üzerine tıklayıp. Autoscaling. Autoscaling bizim ECS'lerimizi, yani ilk önce ECS'ten başlayayım isterseniz. ECS bizim sanal makinelerimiz aslında. Cloud'da oluşturduğumuz, ayağa kaldırdığımız sanal makineler. Çok hızlı bir şekilde oluşturabiliyoruz. Autoscaling ise bunun duruma göre sanal makinelerin sayısını arttırıp ya da azaltmaya yarıyor. Yani diyeceksiniz ki bu ne işe yarıyor? Şöyle ki sizin diyelim ki bir siteniz var, e-ticaret sitesi ya da farklı bir site. Bunun bazı dönemlerde çok yoğun olarak kullanılıyor. Bazı dönemlerde ise çok az kullanılıyor. Ya da bir site geceleyin az kullanırken gündüz prime saatlerde ya da bayağı bir trafik alıyor. Bu autoscaling'de serverları kullanıma göre aslında otomatik olarak ayağa kaldırıyor ve bu sayede erişimi her zaman aktif hale getiriyor. Çok rahat bir şekilde sıkıntı yaşamadan müşterileriniz siteye erişim sağlayabiliyorlar. RDS'imiz var burada. RDS bizim database'imiz olacak. ECS'lere bağlı şekilde çalışacak. Cloud Eye bizim monitoring sistemimiz aslında. Cloud'daki monitoring sistemimiz. Bunun sayesinde biz makinelerimizin anlık durumunu görebiliyoruz, monitör edebiliyoruz. Gerekirse bir sıkıntı olursa da kurduğumuz alarmlar sayesinde direkt bildirimle bize ulaştırılabiliyor. Elastic Load Balance var. Elastic Load Balance da bizim aslında serverda bildiğimiz load balancing işlemini yapıyor. Yani yük dengeleme, yükü devrediyor gerektiği zaman. Ve bu sayede bizim yoğun olan sunucularımıza değil de istekler daha boş olan sunucularımıza gidiyor. Bu da gene bizim için faydalı bir tool olmuş oluyor. Son olarak da EIP'miz var. Bu da Elastic IP dediğimiz bizim aslında public IP'miz oluyor. İnternette kullanacağımız olan IP. Şimdi şu lab'ın genel şeyine bakarsak KooLabs'in sol tarafta gördüğünüz gibi bir tutorials kısmı var. Burada account, username, password. Biz kendi hesabımızı kullanmayacağız bu labları yaparken. Kendi hesabımızda girdikten sonra burada bize verilen sandbox hesabıyla işlemlerimizi yapacağız. İsterseniz başlayalım bir yandan da anlatırken. PC'ye tıkladım. Şimdi sanal makinedeyim. Buradan Huawei Cloud'a giriş yapacak. Zaten kendisi otomatik olarak. Şöyle kapatıyorum. Buradan I am a user'ı seçiyoruz. Ve daha sonrasında şurada gördüğünüz gibi tek tek tıkla bu kopyalıyor. Buradaki kullanıcı adını ve password'ü giriyor olacağım. Şöyle password'u da açalım. Daha sonrasında kopyalayıp yapıştırıyoruz ve login oluyoruz. Burası Huawei Cloud'un konsolu, birebir aynısı aslında. Sadece lab ortamında olanı. Şimdi buradan sonrası şöyle bize kendisi de aslında mimariyi vermiş. Az önce bahsettiğimiz mimari. Daha sonrasında oturum açmamızı söylüyor. Ardından burada task'lar var. Şöyle report kısmında da görebiliriz. Burada task'leri biz tamamladıkça sonuna gelince en son şey bitmiş oluyor. Egzersiz bitmiş oluyor aslında. Adım adım bize ne yapacağımızı gayet basit bir şekilde açıklamış. Creating a VPC diyor. İlk adım olarak bir VPC oluşturalım. Böyle üç çizgiye tıklayıp buradan istediğim servisi aratabiliyorum. VPC yazıyorum.
VPC nedir? VPC bizim aslında kendi ECS'lerimizi çalıştırdığımız bir alan olacak. Yani bunu lokal şey gibi düşünebilirsiniz. Lokal area gibi düşünebilirsiniz. Burada şimdi create a VPC deyip bir subnet oluşturacağız ve bu sayede de ECS'imiz bunun üzerinde çalışacak. Region'ımız Singapur. İsmi değiştirmeye gerek yok. IP bloğumuz 192.168'di. Aşağı iniyorum. Burada zaten herhangi bir kendisi de bir ayar yapmamış. Şöyle bakabilirsiniz. Burada söylemiş region'ı Singapur diye. Create now diyorum ve ECS'imizi oluşturuyorum. Pardon, VPC'mi. VPC'mi oluşturdum. Gördüğünüz gibi VPC oluşturur oluşturmaz burası yeşil oldu. Kendisi otomatik olarak yan tarafa aktardı. Şu yan tarafta barları görebiliyorsunuz. Bu da aslında şuradaki adımlarla aynı adımlar. Buradan size adım adım ilerleterek egzersizin sonuna kadar tamamlamanızı sağlıyor. Şimdi ikinci adım var. İkinci adımda security group oluşturmak. Daha sonrasında ECS oluşturmak. Ama bunlara devam etmeyeceğim. Zaten gayet açık bir şekilde siz de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Son olarak da başka neyden bahsedeceğim? KooLabs tamamen ücretsiz. İstediğiniz gibi buradan zamanını da uzatabiliyorsunuz. Ya da end exercise diyerek exercise'ı da bitirebilirsiniz. Eğer bir işiniz çıktıysa vesaire. Gene istediğiniz zaman tekrardan girebiliyorsunuz. Giriş hakkında bir sınırlama yok. Ve ne zaman isterseniz bunun üzerinden egzersiz yapıp kendinizi bu alanda geliştirebilirsiniz. Bugünlük aktaracaklarım bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.